Merhaba arkadaşlar, bugün T Y T Fen derslerinin her biri için seviye seviye size uygun kaynak önerilerinde bulunacağım. Öncelikle T Y T Fizik için başlayalım. Başlangıç seviyesinde hani gerçekten temelim çok kötü, hiç fizik yapamıyorum, çok zorlanıyorum diyorsanız başlangıç seviyesi kitaplarla başlayabilirsiniz. Aktif Fizik on üzerinden sıfır on aralığında sıfır beş zorluk seviyesinde, E N S Fizik iki beş zorluk seviyesinde. Ama yani olabildiği kadar kendiniz zaten konu anlatımı yaptık, yapıp konuyu biraz anladıktan sonra orta seviye kaynaklarla da bu dersi götürebilirsiniz. Genel hani tüm fen dersleri için aslında bu geçerli. Bunun için çok aşırı zorlanmıyorsanız, temelinizde bu kadar eksiklik yoksa bu kitapları çok da çözmenizi tavsiye etmem. Bu kadar da temelden başlamaya gerek yok. Çünkü örneğin Yayın Denizi yayınları var. dört sekiz aralığında İçerisinde kolay, orta, zor her seviyeden soru var. Zaten kitap daha çok kolay, orta yoğunlukta. Bunun için bir belli bir konu çalışması bir hocadan dinledikten sonra buradaki soruları da çözebilirsiniz. Yayın Denizi'nin biraz üstü Bilgi Sarmal. O da beş dokuz zorluk seviyesinde. Yayın Denizi ile yakın, çok çok az, hani atıyorum orta ya da zor soruları biraz daha fazla olduğu için böyle bir aralıkta. Bilgi Sarmal'da genel olarak Ö S Y M tarzı sorularıyla güzel, kaliteli soruları var. Biraz fiziğe yatkınlığınız varsa konu anlatımıyla da hallettikten sonra sadece Bilgi Sarmal gibi bir kaynağı da çözüp fiziği noktalayabilirsiniz. Yani Bilgi Sarmal'a yakın üç dört beş, yine üç dört beşin hatta yeni nesil soru oranının Bilgi Sarmal'a göre biraz daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde daha farklı, fazla yeni nesil sorular var. Ama ikisinden birini alıp çözebilirsiniz. Çok büyük farklar oluşturmayacaktır. Birbirine çok çok yakın kaynaklar. Bu kaynakların biraz daha üst seviyesi kaynak önerilerinde bulunmak istiyorum. üç D seviyesi, yani bu kaynakların artık altı on diyebiliriz. Kolay dediğimiz başlangıç soruları bile hani çoğu kaynağın orta seviye sorularına eşdeğer bu kaynaklarda. İçerisinde üç D'nin çok görselli farklı soruları var. Gerçekten güzel, kaliteli. Bunun yanında Aydın Yayınları yine o da zor kaynaklardan bir tanesi. Yani biraz daha bu kaynakları mevcut sınav ayarı bir denemede dört beş net yapabiliyorsanız bu kaynakları çözmeniz daha uygun olacaktır. Atıyorum bir önceki seviye kaynaklarla da tek kaynakla bu işi bitirebilirsiniz. Özellikle sayısal alanda derece hedefleyen bir öğrenciyseniz ve vaktiniz varsa ancak ikinci kaynağı çözmenizi önerebilirim. Hem bu kadar vaktiniz yoksa hem de hedefiniz bu kadar yüksek değilse tek kaynak çözmeniz yeterli olacaktır. Fizik için artık üst seviye efsane kaynaklar dediğimiz kaynaklar Karaağaç fasikülleri var. Aynı zamanda T Y T taktiklerle çözümlü soru bankası var. Karaağaç gibi Nihat Bilgin Yayınları. Yani bu iki yayın zaten fizik özelinde çıkmış en üst kaynaklardandır. Artık hani her şeye hakim olayım, çok farklı soruları göreyim diyorsanız bu iki kaynaktan birisini çözebilirsiniz.
Şimdi gelelim kimyaya. Kimya için başta önereceğim kaynak yine fizik için söylediğim aktif yayınları ya da E N S'nin kimya içinde olanları mevcut ama yani olabildiği kadar bu kaynakları hiç kullanmadan orta seviye kaynakla başlamanızı öneririm. Orta seviye kaynakların başında Yayın Denizi Pro dört sekiz seviyesinde genel olarak kolay, orta, zor, dengeli, konsepti belli olan başlangıçtan orta seviyelere getirecek bir kaynaktır sizi. Biraz daha üst seviyesi olan Bilgi Sarmal. Yine Bilgi Sarmal'la beraber T Y T'de yedi soru üzerinden beş altı netleri yapacak durumlara gelebilirsiniz. Diğer önereceğim kaynak Orbital Yayınları. Orbital sadece kimya üzerine çalışan bir yayın. Şu an hani kimya denince önde gelen kaynaklardan birisi gerçekten. Tam sınav ayarı, soru dağılımı, soru tarzı çok dengeli. Hani bana sorarsanız da gerçekten çözmeniz gereken kaynaklardan, hani tek kaynakla da işi bitirebilirsiniz. Diğer kaynaklardan birisi de olabilir. Çok aman aman farklar var mı? Elbette yok. Hep söylediğim gibi çoğu birbirine benzer tarzda. Orbital'den sonra üç D yayınları. Hani üç D'de biraz daha zor soruları fazla. Özellikle hani o sonda kırmızı testlerde çok farklı zor soruları var. Yine biraz daha zor bir kaynak istiyorsanız üç D'yi çözebilirsiniz. Daha sonra Aydın yayınları. Aydın da kimya içinde zor, orta yoğunluklu elbette, hani öyle öyle direkt zor bir kaynak demek doğru olmaz. Orta yoğunluklu ama hani zor soruları diğer kaynaklara göre daha uğraştırıcı olan bir kaynak olduğu için hani orta zor segmente dahil edebiliriz. Orta seviyeye dahil edebileceğim bir kaynak daha var arkadaşlar. O da Palme. Palme'de fen derslerinin önde gelen kaynaklardan birisidir. Yanında özellikle konu özetleri vardı, küçük notlar vardı. Onlar da bayağı işe yarıyordu. Mesela anlamadığım, unuttuğumuz bir yer olunca hemen oradan bakıp çözebiliyorduk soruları. Öğreticiliği güzeldi. Son olarak arkadaşlar biyoloji kaynaklarımıza geçelim. Öncelikle yine Yayın Denizi biyoloji için de önerebiliriz. Yine dört sekiz zorluk seviyesinde kolay, orta, zor, dengeli soru dağılımına sahip. İkinci olarak Biyotik dört dokuz seviyeye sahip arkadaşlar. Orbital kimya için neyse biyotik de biyoloji için odur. Yine sadece biyoloji üzerine bir kaynak çıkartan yayın. Güzel, tam sınav ayarı, böyle genel soruları oluşan, tek kaynakla da sınav için güzel bir çalışma yapabileceğiniz, tüm konulara hakim olabileceğiniz bir kaynak. Biyotikten sonra Bilgi Sarmal. Yine Bilgi Sarmal her zamanki standartta biyolojide de çözülebilir gayet, sizi dört beş netlere rahatlıkla çıkartır. Bilgi Sarmal'dan sonra Palme. Palme'de kimyada öne çıktığı gibi biyoloji için de öne çıkan bir yayındır. Yine kenardaki e, özet bilgiler e, sizin işinize yarayacaktır. Soruları bir tık hani sınavdan zor soruları da vardır ama genel sınav ayarı soruları yoğunlukla oluşmaktadır. Son olarak yine üç D, Aydın bu kaynaklardan biraz daha zor soruları olan çözülebilecek kaynaklardandır.
Genel olarak arkadaşlar video içerisinde de bahsettiğim gibi T Y T fen derslerinden birer kaynak alıp bitirmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra branş denemeleriyle devam etmek, bol bol denemeler üzerinden pratik yapmak işinizi daha da garanti altına almanızı sağlayacaktır. Netlerinizi arttırabilirsiniz. Hani bu kadar konu içerisinden fizikten yedi, kimyadan yedi, biyolojiden sadece altı soru geliyor. Onun için daha genel bilgiler, belli başlı soru tipleri karşımıza çıktığı için bunları en güzel aslında denemelerle hakim olabiliriz. Bugünlük kaynak tavsiyeleri bu kadardı. Yine sizin merak ettiğiniz başka kaynaklar varsa, incelememizi istediğiniz kaynaklar varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.